Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma. Hepiniz hoş geldiniz. Bu yeni video çekiyoruz, sen bilmem söyler misin?
Yerde lav var arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlarımla birlikte yerde lav var çekeceğiz. Şimdi herkesin kendini tanımasını istiyorum.
Soldan ilk sen tanıt.
Sen tanıt.
Sen.
Ben mi?
Evet.
<laughs> İsmim Kuzey, soyadım Yanık.
İddialı mısın?
Kazanacağımı düşünüyorum. O yüzden ben iddialıyım.
İsmim Beyza Nurdoğan, 11 yaşındayım, iddialıyım.
İsmim Ahmet Arif İskender, 12 yaşındayım. Çok iddialıyım.
İsmim Su, 10 yaşındayım, iddialıyım.
Benim adım Sıraç Nasıl, 10 yaşındayım, İddialıyım.
Ne? <laughs>
Sıraç Nasıl değilim birader. İddialı geldim, iddialı da gideceğim.
Merhaba. <laughs>
İsmail.
Merhaba ben Toprak. Soyadım Özcan. İddialıyım, 13 yaşındayım.
İlk defa görenler var gelsin. Toprak'la Berra kardeş arkadaşlar. Kaç kişisiniz?
6. Ben saymayı biliyorum.
Şimdi biz dağılıyoruz ve abim ansızın bir anda gelecek ve yerde lav var.
Ve süreli arkadaşlar.
3 canımız var.
3 canınız var. Ödülü en son söyleyeceğim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız?
Evet.
Evet, başlıyoruz şimdi. Herkes buraya toplaştı mı? Çime en son ulaşan bir canı gider. Çime geçeceksiniz ama buradaki çime değil. Yandın.
Ya kim bura?
Sen de yandın, gitti. Kabul etmiyorum. Buradaki çime geçeceksiniz. Oradaki çimde de yandın.
Ya öyle şey mi var ya?
Hayır hayır hayır. Hayır geç. Ben hakem benim.
Kim oğlum?
Tamam Ahmet. Canı var Ahmet'in. Beyza da geçti. Sıraç da geçiyor.
Abi ya.
Hop geçti. Sıra Berra'da. Sen yandın abi.
Abi.
Konuşma ben. <laughs> Geç o. Şuraya geçeceksin. Sağa geçeceksin. Hayır oraya değil, şuraya.
Yaşlanacağım.
Yandı. Berra da yandı buraya.
Ya ama Salim abi bak.
Hayır buraya geldin. Hayır. Buraya geldim. Ben bu çim diyordum. Evet arkadaşlar, şimdi 3 can olanlar burada. Beyza, Ahmet, Sıraç ve kaybedenler de burada.
Ya.
Kuzey, Toprak, Berra.
Haksızlık yaptın. Haksızlık yaptın.
Evet ya.
Haksızlık yok, hayır.
Haksız. Salim abi haksızlık yaptın.
Hayır. Bir canınızı götürürüm. Bir canınızı götürürüm.
Salim abi haksızlık yaptın ama.
Evet arkadaşlar, 2 canınız kaldı. Şimdi biraz daha dağılın, ben geleceğim.
Neyse.
Evet, ikinci tura hoş geldiniz. Sakın ben demeden atlamayalım. Son sözümü bitirene kadar atlamayın sakın.
Tamam.
Şimdi burada yerde lav var. Tamam mı?
Tamam.
Şu betonda yok sadece. Şu betona geçmeye çalışacaksınız.
Oha.
Hocam beni ilgilenmez. Şu betona atlayacaksınız. Oo.
Ne yaptın Toprak? Toprak dur.
Toprak yanıyor mu?
Yanmadım. Salsana. Bura çardağın içi bu arada.
Salim abi.
Hayır, burada da yerde lav var.
Ya Salim abi.
Buraya geçeceksin.
Ya.
Salim abi.
Burada yerde lav var.
Durun be.
Çime basmak var mı?
Yok, şimdi de yerde lav var. Şu beton, bak şu betona geçeceksiniz kardeşim.
Abi nasıl geçecek?
Buraya.
Oha.
Abi nasıl geçeceğiz ya?
Merdiven eşya verin.
Merdiven
Odun ver, odun, odun.
Evet abi, oha yani.
Şu beton da var hadi. Şu beton da var.
Ya oha, zaten oraya atlayamayız.
Bak bu çimde yerde lav var işte. Buraya yok.
Şuraya geçebilir
Bu çim.
Salim abi, ben şu binaya atlarım.
miyiz?
Salim abi şuradaki şey buraya sayılıyor mu?
Nasıl?
Evet.
Bunu alsak elimize.
Üzerine basabiliyoruz onu.
Basabiliyorsun üzerine.
Buraya basabiliyoruz mu?
Topi. Onu bana versene, buraya çık.
Hayır, yerde lav var kardeşim. Buraya basabiliyorsun.
<laughs> Salim abi.
Topi. Elini alman lazım onu Topi.
E ne yapacaksın? Uçacak mı burada?
Topi?
Olur mu?
Helalsin Topi. Bir ayağım yere değerse
Hayır, orada da yerde lav var.
Tamam o zaman.
sayılıyor mu?
Sayılıyor oğlum tabii.
Salim abi biraz şey
Ben alayım mı?
Ben de basarım.
şu.
Ben alayım mı?
Hocam ben kafam böyle.
Toprak sen gel, ben alayım.
Salim abi şimdi sana çok mantıklı bir şey söyleyeyim mi?
Kuzey sen sal, ben alayım.
Ben geçeyim mi?
Söyle.
Sen buraya basmak var dedin ya, burası devam ediyor zaten.
Tamam, yükseliyorlar.
Helal.
Sadece buraya basabilirsiniz.
Ben çıkayım sen. Ben biraz geçeyim.
Gel Kuzey.
Maymun gibiyim lan.
Kuzey istersen.
Oha çok iyi mantık.
Woohoo!
Oraya atlamak da zor ama.
Yo kardeşim kolay.
Oğlum keşke biraz daha ileri alsaydın.
Keşke.
Şunun yerine basabilir miyiz?
Tabii.
Çöp kutusunun.
Ne?
Oraya
Çöpün yeri var ya.
Basarsın.
atlayamayız Topi.
Basarsın oraya.
Ben atlarım ya.
İlk sen atla dene.
Çöpün yeri var ya şura.
Hadi.
<laughs> Senin
Şu yer.
Hadi topu.
vereceğin yerim.
Hadi hadi. Hadi abi yaparsın.
Hadi toprak.
Kardeşim ben hakemsem kolay.
Oğlum. Abi bak ama küçük bir yere değerse sayılmaz.
Sayılıyor oğlum.
Abi küçük bir şey.
Tamam ama ayağın değecek oraya.
Bak ama kayarsan düşersen.
İlk ben atlayayım mı? İlk ben atlayayım mı?
Beni gider.
İlk ben atlayayım mı?
<laughs>
Atla. Bacağını uzatarak atla.
Bacağımı uzatarak olmuyor dedim mi?
Bacağını.
Bacağına.
Bastı.
Oy, tekte atladı. Şimdi nasıl geçeceksin oraya?
Ben buraya nasıl
Ha.
Bak bir ayağın kaldır şöyle.
geçeyim?
Bir dengede durmaya çalış.
Hadi şöyle bir şey var. Ayak ucunuz değse bile yanmıyorsunuz.
Al Kuzey, Toprak'ın
Vallahi mı?
Evet ama şuraya.
telefonu üstüne dökme.
Vallahi.
Yapacaksınız bak, lavlar yükseliyor.
Oy çok iyi.
Oha.
Oha!
Resmi kes.
Oha vallahi hayır geçti!
Oy.
Geçti!
Lan geçti.
Bir şey diyeceğim. Bana şu tencereyi verir misiniz?
He oldu.
Beyler ben
Oha lan.
Ben geçiyorum, alıyorum ayakkabımı.
Al.
Kuzey kusura bakma.
Ya Allah.
Oğlum! Oğlum bize neden bıraktın?
Yandı. <laughs> Atla bakayım Sıraç.
Hayır Sıraç bence yapamayacak.
Hayır onun bir canı var.
Hayır onun bir canı var.
Oy. Çekilin oradan, çekilin. Ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey diyeceğim.
Ayakkabı var ya. Ha, almış.
Sıraç ayakkabını at bana da bırak.
Sıraç ayakkabını bize de bırak.
Ya oğlum!
Sıraç.
Sıraç valla ayakkabımı çıkarabilirsem çıkar.
Sıraç daha uzarsa. Oy.
Salim abi. Vereyim mi?
Oğlum at!
Sen sensin lan.
Lan!
Hayır.
Oğlum ben nasıl çıkartayım ayakkabımı?
Hocam dakika dakika.
Dakika yok bunda bize.
Var.
Yok.
Sıraç lütfen.
Dedin ya. Ayakkabımı vereyim mi?
Yok kardeşim. Yok. Yok artık.
Ben ayakkabımı nasıl çıkartacağım o sıkıntı.
Kurallı.
Ben... Oğlum seni çıkartmana gerek yok.
Oğlum benim.
İşte yardımlaşma.
Ben nereye kalsın oraya mı?
Atlayamayacaksın ama. Oy!
Ben fena kaldı sana.
Helal lan.
Atla oraya.
Helal lan. Ateş.
Tek kişi. Oy oy.
Bak.
Oy! Beyza'nın kaç canı var?
Benim lan.
Şimdi herkesin kaç canı var? Senin kaç canı var?
3 3 3 3 3 3 3 de taşa bas.
2 2 2
Berra'nın 1, Ahmet'in
Kanka Berra abi.
3 3
Sırac'ın 3,
Salim
2.
Toprağın 2.
Kuzey'in 2. Beyza'nın 2.
2. Salim abi. Berra abi.
Tamam siz dağılın.
Nereye dağılalım?
Kafanıza göre ben sizi bir yerde toplayacağım zaten.
Ben.
Ayakkabı var mı?
Ya Salim abi oha! Salim abi oha!
Ne var oğlum?
He.
Siz niye dipte duruyorsunuz?
Kapat, çekil. Çekil. Hadi söyle.
Uyanıklık yapma.
Benim elim acıdı.
Hadi.
O ne oğlum?
Monopoli'nin genç yıldızı geldi.
Yerde lav var ama şuraya çıkacaksınız. Buraya.
Oha!
Başladı.
Ben de topu sen. Topu geçtim ben.
Al onu Sıraç.
Topu bende.
Toprak sende. Şimdi.
Aa!
Aa canım yırtıldı.
İlerle. Oha ilerliyor.
Anne! Salim abi biz kapının oraya mı çıkacağız?
Evet.
Lan Toprak ne yaptın?
Hadi oğlum.
Toprak aç.
Alır.
Toprakla kuzey geçti sayılır.
Salim abi yok biz deveye çıkalım olur mu?
Çıkarsın. Senin 2 canın var, senin 1.
Hayır onun bir benim iki.
Senin de 1 oğlum.
Hayır benim iki.
Tamam.
Benim iki olsa
Sen abi ben şurada geçtim.
Hayır hayır hayır.
ben benim. Of ya. Onun öyle bir şey yok.
Al hadi bak.
Allah razı olsun.
<laughs>
Geçtim hocam.
Tamam hocam.
Berrak eğlendi.
Hayır.
Hocam ben de geçtim.
Hocam geçtim hocam. Ah, nereye geçecekler?
Tutun tutun oraları.
Buraya. Hadi yaparsın.
Orası kolay.
Survivor Nagihan Seda.
Aa!
La.
Hayır ama ya kaydı. Elimde kaydı.
Tamam hadi bir daha şanslanıyorum. Geç hadi sen de geç. Geç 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 geç.
Oha ben buradan direkt kendim saydım.
Tutuyorum ben, geç hadi.
Bitti! Yaptım!
<laughs> Eşref amca parkur.
Benim gözlerim büyük. Hepimizin hala 3 canı var.
Aa!
Oha Beyza da geçti.
Geçtim.
Selam.
Tamam şimdi herkesin kaç canı var kendini söyleyin.
3 3
2.
Ay iki.
3
Senin?
İki.
3 3
Ne oluyor oğlum?
Alo.
Toprak. <laughs>
Oğlum o nereye gitti? Benim iki canım var.
Selma elime yaptım ama çabuk.
Abi
Ne yaptın oğlum?
Çizdim fullden.
Aferin.
Şöyle.
Şimdi yerde lav var. Ama şu betonlarda yok, siyah betonlarda.
Yok.
Yokuşun aşağısına geçmeye çalışacaksınız. Oradan da geçebilirsiniz.
Kolay.
Çekil Sıraç. Sıraç bir çekil.
Ben geçeyim mi seninle? Şu köşelerde siyah.
Sıraç biraz daha değil.
Tamam.
Şuralar mı siyah?
Salim abi bu arada yaptığın şey o kadar kolay.
Aa bastın mı sen?
Hayır buralar.
Evet bastı.
Bastı.
Buralarda siyah.
Bastı. O köy gri mi lan? Lan siyah mı bu?
Siyah.
Ben geçiyorum.
Bak aynı renk.
Burası sayılıyor mu?
Buraya geçersen yanmazsın ama beyaz yere yaparsan yanarsın.
Sen ben
Hocam neyse yere şey yaptı da.
Siyaha bassın, siyaha, siyaha.
Siyahlar mı var sadece?
Aynen, siyahlar da yerde lav var.
Salim abi bak kandırmıyorsun değil mi?
Yo. <laughs>
Kameraman.
Kameraman.
Emanet alınır 5 TL.
Hocam emanet olarak bak.
Beyza sen niye hep arkada kalıyorsun ha?
Bilmem ki.
Beyza arkada.
Ben şuradan yürüyeceğim.
Beyza arkada değil.
Ben şuradan yürüyeceğim lan.
Öyle mi lazım?
Daha rahat.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Bitti orada.
Bitti mi?
Evet bitti. Siz oraya geçtiniz, şu çizgi bitti.
Ya sen yokuşun aşağısına gidin dedin.
Hayır.
Yokuşa mı geçeceğiz?
Evet.
Buraya.
Şurada siyah bir çizgi var.
Abi çok basit oldu bu ya.
Abi kazandım mı?
Göreceksiniz bak.
İneyim mi?
İn. İn. Burada inebilirsiniz. Tamam.
Emanetimi alayım.
Okey 5'te.
Ya.
Hayır.
Hocam ben de geçtim.
Tamam, sıra Beyza'da. İnşallah bugün geçecek.
Hocam beyaza bastı. Hocam beyaza bastı.
Kim?
Hocam siyah. Hocam beyaza bastı.
10 geçti geçti.
Geçtim ama.
Hayır oğlum. Hayır hocam beyaza bastı.
Geçti. Hocam siyah geçtim ama.
Hocam beyaza basmadı atlarken.
Salim baba.
Geçti geçti.
Geçti.
Tamam, bakıyoruz, VAR'a gidiyoruz.
Salim abi ya da vazgeçtim.
Götürmüyordun sen.
Cebine atar mısın?
Böyleydi.
Bakıyoruz şimdi Sirac'ın kaç canı var?
3.
Para gidelim.
3 3.
3, tamam.
Bir canım var.
Beyaza bastı.
Beyaza bastıysa 2.
Bir canım var.
Beyazı.
Ya abi hayır
Ha.
Oğlum beyaza bastı.
ama geçtim ya.
Bakacağız oğlum, bak kamera diye bir şey var.
Hayır buradan geç. Buraya atladı.
Abi buraya atladım ben.
Tamam, kamera diye bir şey var.
Hayır.
Hocam ben de geçtim.
Tamam. Arkadaşlar kamerada gözükmediği için Sirac'ın da 3 canı var. Kimse eğlenmedi.
Bal gibi de gözüküyor arkadaşlar.
Senin canını götürürüm.
Siyah arkada.
Götürürüm senin canını.
Siyah arkada.
Evet siz geçin şimdi sıra sıra çağıracağım. Geçin. Geçin, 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 geçin. Tamam oğlum, canını götürmedim Allah Allah.
Daha yerde lav var baş. Daha başlamadı, geçin. 10 saniye içinde geçmezseniz yanarsınız. 5, 6.
Ben yalnız kaldım.
Arkadaşlar şimdi buraya herkesi topladım. Herkes ikili grup oldu. Yerde lav var, şuraya geçeceksiniz. Basmadan yere.
Hadi İsrail sen de.
Elendi.
İsrail itekle.
Geç.
Hadi Salim abi. Yes.
Şimdi Beyza'nın kaç canı var? Kim elendi?
Bir iki canı vardı.
Tamam.
Ama elimi çok fena vurdum. Abi ben burada duracak mıyım yoksa oraya mı gideceğim?
İn şimdi, inebilirsin.
Abi oha.
Şimdi Beyza elendi. Bir kişi aranızda ayrıldı. Senin kaç canın var?
Ya ben elenmedim.
Elendin.
Bir canım var.
Ha tamam, bir canı ver herkese.
Aa, ben buradan nasıl çıkacağım? Ya benim elim acıyor.
Tamam.
Elimi vurdum. Elimi sıkıştırdım.
Şimdi tek Beyza elendi arkadaşlar. Herkes sıra sıra can.
Elenmedim.
Beyza bu turda bir canı gitti arkadaşlar. Şimdi herkes sıra sıra canını söyleyecek.
Bir canım var. 3, 3, 2, 2, maalesef 1.
Şimdi dağılın siz. Ben sizi yine bir yerde toplayacağım.
Abi ama Sen benim bak morardı.
Beyler yenilene kadar Allah.
Arkadaşlar biz Sıraç'la Ahmet'in 3 can olduğu için biz bir grup kurmaya karar verdik.
Aynen. Onları eleyeceğiz.
Evet, onları elemek için bir grup kurduk. İsmimiz de Fırtınalar grubu. Şimdi biz Toprak'la ikimiz Ahmet'le Sıraç'ın üzerine oynayacağız. Sen de Beyza'nın üzerine oynayacaksın.
Neden ben böyle? <laughs>
İkiniz de kızsınız ya. Biz de ikimiz onların üzerine oynayacağız. Hadi bakalım.
İnşallah biz kazanırız. Ödülü de alacağım.
Fırtınalar.
Bir şey diyeceğim Salim abi, ödülü bize söyle.
Fırtınalar.
Vallahi ben kimse
Hayır, sonunda kimsesi ben taraf tutmuyorum, sadece siz çekiyorum.
Galatasaray, Galatasaray.
Arkadaşlar bizim taktiğimiz az önceki turda aslında Salim abi bize yardım etti.
Evet, yardım ettim arkadaşlar.
Arkadaşlar siz arkadan arkadan ittirdi.
Arkadan arkadan.
Sonra biz de geçtik. Ben de hemen çektim. Şimdi
Kuzeygil'in plan yaptığını gördüler. Şimdi bunlar da gruplaştı.
arkadaşlar bizim grubun adı Sağ.
Sizin grubun adı ne? Ha?
Selamun Aleyküm grubu.
Ben de bu takımdan almam lazım.
Arkadaşlar yeni bir transfer ekledik.
Beyza da duydu arkadaşlar.
Beyza Nur Doğan.
Şimdi plan ne?
Arkadaşlar plan şöyle. Mesela birimiz geçemeyeceksek diğerimiz ona yani canını verecek ve onu sırtında taşıyacak. Ben taşırım.
Yardımlaşacaksınız yani.
Yardımlaşacağız.
Ve arkadaşlar Salim abi de orada yardım etti.
Ben bunu alırım. Planımız bu kadardı. Ben bunu sırtıma alacağım.
Tamam, siz geçin. Ben sıra sıra sizi çağıracağım. Bu sefer zorlu olacak. Evet arkadaşlar, çok karıştığı için şimdi final turu yapıyoruz. Gruplaşmalar oldu zaten. Kuzey, Toprak, Berrak, Siraç, Ahmet, Beyza grubu oldu. Onların grubu sağ, Kuzeygil'in grubu da Fırtınalar. Şimdi bu köprüde yerde lavlar yok, tamam mı? Gruptan en çok kişi kim ulaşırsa ilk, mesela şuradaki köprüye bakın. Taşlara basarak şuradaki köprüye gideceksiniz. Çimenlere basarsanız yanarsınız. Yerde lav var. Nereye gidiyorsun? Buraya gideceksin, şuradaki köprüye. Toprakla Kuzey hızlı.
Hadi Toprak.
Berrak elendi.
Ama bir dakika.
Berrak elendi.
En çok Beyza sakın elenme.
Toprak gidiyor.
En çok kişi giderse değil mi?
Aynen.
Abi ama lütfen ya.
İlk giden.
Beyza sakın elenme.
Topi sen git Topi.
Hayır, öyle yok. Toprak gidiyor. İlk 3 kişi. Ulaşan 3 kişi.
Berrak elendi.
Toprak ulaştı.
Yeah! Beyza sakın elenme.
Kuzey ulaştı.
Hocam
Bastım bastım bastım.
Bastın mı?
bastı bastı.
Evet, kazananlar Fırtınalar.
Beyza da
İlk ikisi geçtiği için bunlar kazan.
Beyza da elendi.
Ayağıma siz getireniniz öyle çıktım ben.
Tamam.
O da çıktı.
Şimdi ödülü merak ediyor musunuz?
Yeah! Oley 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 oley.
Arkadaşlar şimdi bunlar ödülü 500.000 TL zannediyor. Daha çok, daha çok para.
500 bin. 500 bin.
Şimdi siz kazandınız ama 500 TL. Ödül dondurma.
Şimdi karşı taraf gidip Kuzey ile dondurma alacak. Sonra kapanışa geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar kaybeden şu grup gittiler ve aldılar. Şimdi ne aldınız bakmak istiyorum.
Sağ grup.
Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Şunu aldık. Şundan 3 tane var. Şundan. Bir de 2 tane de Twister aldık.
3.
İkisi de yeşil.
Tamam, siz aranızda paylaşırsınız.
Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.